Hey hey hey, yardım edin. Bu his de ne böyle? Sanki her hafta yeni videolar atıyormuşum ama tüm haftalar birbirine karışıyormuş. Kafamdaki tüm düşünceler birbirine giriyormuş gibi. Tamam tamam, sakin olalım. Bu hafta belki de yıllardır adını duymadığınız Slenderman'den bahsedeceğiz birazcık. Slenderman'in uzun ince bedeni hakkında uzun ince türküler söylemek istiyorsanız açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelerek bunu deneyimleyebileceğiniz bir ortama kavuşabilirsiniz efendim. Garip değil mi? Yıllar sonra yeniden karşına çıkan bu korku karakteri. Ama sana daha garip olanı söyleyeyim. İçimdeki asla geçmeyen bu acıdan bahsedeyim biraz ve o acıyı senin içine de yerleştireyim yavaş yavaş. Zaman değerli izleyici. Zaman çok hızlı akıyor ve kontrolü kaybediyor. Sanki bu korkunç his uzaktan beni izliyor ve akıl sağlığımla oynamaya çalışıyor. Tıpkı bunun gibi. Bizi daha da ele geçirmeden onunla savaşmanın bir yolunu. Sana bir sorum var değerli izleyici. Mutlu musun? Hayatının akışından, yaşadığın rastgele olaylar dizisinden memnun musun? Akıştasın ve bunu sorgulamıyorsun bile, değil mi? Sen de şu anki hayatının olağan seyrinde devam ettiğini hayal et değerli izleyici. Her gün sorumluluklarınla ilgileniyor ve güzel hayatının tadını çıkartıyorsun. Her şey olması gerektiği gibi. Ta ki bir gün sisli ve mavi bir havada uzaklardan bir figürle bakışların kesişene dek. Onun için bir bakıştan bahsetmek zor. Çünkü upuzun bedenine dikkat çeken o solgun yüzünde ne bir göze sahip ne de başka bir duyu organına. Ruhunu bir ürperti kaplıyor. Onca zaman içinde sürüklendiğin akıştan kopuyorsun bir anda ve hayatının sonsuza dek değiştiğini hissediyorsun sanki. Bu hissi geçiştirmeye, o garip uzun adamın bakışlarını unutmaya çalışıyorsun ancak olmuyor. Her gün, her gece, her yerde, her an seni izlediğini görmeye başlıyorsun gözünün ucuyla. Sen uyurken bile pencerenden bakışlarını sana dikiyor ve rüyalarını manipüle ediyor. Resmen zihnini çorbaya dönüştüren bu yaratığın neden bunu yaptığını bilmiyor, hiçbir mantıklı açıklama getiremiyorsun. Aradan haftalar, aylar geçiyor. Yaratık gün geçtikçe daha da yaklaşıyor ve yarattığı korkuyla zihninin kontrolünü daha da ele geçiriyor. Daha önce hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştin. Daha önce hiç bu kadar kontrolü kaybetmemiştin. Ve korktuğun şey gerçekleşiyor. Aylarca seni kovalayan yaratık hemen karşında duruyor ve kafanın içinde dehşet bir gürültü kopuyor. Sanki tüm hücrelerin, seni sen yapan her şey birer birer sökülüp alınıyor senden. Sanki tüm dünya, tüm evren kafanın içinde çığlıklar atıyor ve ne kadar aşağılık bir varlık olduğunu, onun bir kuklası olduğunu haykırıyor sana. Yardım istiyorsun, haykırmak, ağlamak istiyorsun.
Lütfen birileri beni kurtar. Yaşadığın hiçbir şeye mantıklı açıklamalar getiremeyen beynin en nihayetinde korkularına ve bilinmezliğe yenik düşüyor. Artık ortada seni sen yapan hiçbir şey yok. Onun kuklası haline geldin ve artık hiçbir şey seni kurtaramaz. Daha öncesinde hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştin. Keşke farklı bir yol deneseydin. Daha öncesinde hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Slenderman efendim. Muhtemelen çoğumuzun çocukken oynanış videolarıyla, orada burada dinlediğimiz korku hikayeleriyle keşfettiğimiz döneminin en gizemli karakterlerinden biri. Şu anki dönemin çocukları nasıl sürekli Skibidi tuvaletten falan bahsediyorlarsa benim çocukluğumda da arkadaşlarımla Slenderman gizemlerini konuşup birbirimizi korkutmak vardı. Birlikte farklı farklı Slenderman oyunlarını oynayıp birbirimize meydan okurduk. The Eight Pages oyununun çimde yürüme ses efekti hala kulaklarımda. Peki neden tarihin tozlu raflarına kaldırılmış bu karakteri kutusundan çıkartıyor ve tekrar anlatıyorum? Çünkü Slenderman'le birlikte o dönemki ruhumuzu da tozlu raflara kaldırdık ve bazı şeyleri geri çağırmanın vakti geldi de geçiyor. Slenderman iki metre ila dört metre boylarında oldukça uzun, takım elbise giyen, bembeyaz bir yüze ancak neredeyse hiçbir yüz hattına sahip olmayan doğaüstü bir varlık. Avladığı insan grubu genelde çocuklardan oluşuyor. Ancak son zamanlarda çocukları değil, geçmişte peşine düştüğü, artık yetişkin olan geçmiş çocukları avladığı söyleniyor. Yani Slenderman'in şu an peşinde olduğu kişiler bizleriz. Kendisinin eskiden agresif bir öldürme biçimi varmış. Avını olduğu gibi ormanın derinlerine kaçırıp, iç organlarını ayırdıktan sonra onları plastik bir poşetin içine koyup tekrar organları poşetlenmiş bir şekilde oldukları yerlerine sıkıştırıyormuş. Ancak artık tercih ettiği yol bundan çok daha farklı. Yıllar boyu seni takip ediyor. Aniden gözünün ucunda belirip kayboluyor. Geceleri uyurken, gündüzleri dikkat etmezken uzaklardan seni izliyor ve sen en nihayet akıl sağlığını kaybedinceye dek ruhuna yapışıp emmeye başlıyor tüm insani duygularını. Akıl sağlığını kaybettiğinde de seni bir takım işlerini halletmek için kullandığı kuklalarından birine dönüştürebiliyor. Kendisinin zihin kontrolü gücünün yanı sıra ışınlanma gücü de mevcut. Dilediği zaman aralığında dilediği gibi ışınlanabiliyor. Bunca tanınırlığına rağmen kimse onun aslında kim olduğunu, motivasyonlarının ne olduğunu, nereden geldiğini ve nasıl bir varlık olduğunu bilmiyor. En ürküncü ise ona karşı kendinizi savunmanızın hiçbir yolu olmayışı. Ona asla zarar veremiyor ve bir kez peşinize takıldıysa ne yaparsanız yapın onun avı olmaktan kurtulamıyorsunuz. Slenderman oyunlarında da hiçbir zaman kurtuluşa eremezdiniz. sekiz kağıdın hepsini toplasanız bile en nihayetinde sizi yakalıyor ve parçalarına ayırdığı kurbanlarından birine dönüştürüyordu. Kendisi yakınlardayken elektronik cihazlarda bozulmalar meydana geliyor. Belki bu bilgiyi kullanarak çok zor da olsa kurtuluşunuzu planlayacak bir kaçış rotası oluşturabilirsiniz. Yine de onun uzun kolları tarafından kucaklanmamak için dua etmek en iyi seçeneğimiz sanırım. Küçücük bir çocuksun ve karanlık bir dünyada kayıpsın. Duygusuz bir surata sahip, upuzun, ürkünç bir varlık peşinde ve sen o dünyanın derinlerinde koştukça o da peşinden geliyor. Gittikçe yaklaşıyor ve sonunun geldiğini hissettiriyor sana. Yalnızca bir çocuksun. Bu denli bir korku nedir, nasıl kavrayabilirsin ki? Çaresizlik nedir, ölüm nasıl hissettirir, bunları nasıl sorgulayabilirsin? Çocuk beyninle nasıl anlam verebilirsin tüm bu yaşananları? Sen yalnızca oyun oynamayı, gülümsemeyi, yeni keşifler yaparken yaramazlıklar da yapmayı ve sevgiyi bilirsin. Bu duyguları tanırsın sadece. Ancak zaman senin için akıyor ufaklık. O seni yakalayıp içindeki tüm organik duyguları söküp yerini plastik poşetlerle doldurmak istiyor. Duygusuz yüzünü görmek için kafanı yukarı kaldırmak zorunda kaldığın uzunluktaki bir yetişkine dönüşmemek için hiçbir kaçış yolun kalmadı artık. Uyan artık ufaklık. Çünkü o geri geldi. Hiçbir zaman gitmemişti. Akışın, zamanın getirdiği bu canavar bir gün hepimizin peşine düştü ve hepimizi duygusuz yetişkinlere çevirdi. Ne kadar çaresiz hissettiriyor değil mi bir kez yakalanmak? Sakinleş. Slender Man gerçek değil. Sen onu gerçek kılmadığın sürece. Huzurun yolu acıyı kabullenmekten değil, acıyı öğrenmekten geçer. Slender Man seni avlamıyor yolcu. Çocukluğundan beri uzaklardan seni izliyor ve sana dönüşebileceğin en korkunç halini gösteriyor. Sana bir seçim şansı sunuyor. Ona dönüşmek mi, yoksa onunla hayatın zorluklarını öğrenip buna rağmen içindeki çocuğu, kalbinin derinlerinde yatan yaşam hevesini yaşatmaya devam etmek mi? Geçmişinden gelen bu korkunç karakter, sana korkunç geçmişine dair önemli bir şeyi hatırlatmak için geldi. Her an bir seçim hakkının olduğunu ve yaşlanmaktan korkmaman gerektiğini. Hey, zaman akıyor, yeni bir Liminal Evren videosu daha bitiyor. Ancak korkunç olan zamanın akması değil, o akan zamanı korkunç düşüncelerle geçiriyor olmak. O yüzden hemen düşündüğün ne varsa kapat beynini yolcu, hissetmeye bak. Liminal Evren seni destekliyor. Hadi hoş kal.